Cemaatle namaz kılarken imamın sessiz namazlarda hızlı okumasına yetişemeyince ne yapmalıyız diye sormuşlar.
Sesli namazlarda ses.
Sessiz namazlarda hızlı okumasına yetişemeyince ne yapmalıyız? Herhalde kendisi de içinden hocayla birlikte okuyor.
Yani evet, soruda farklı bir mesele daha ortaya çıkıyor ki bu kardeşimizin e, anladığımız kadarıyla cemaate girdiği zaman e, imam sessiz okuduğu zaman bu da kıraat yapıyor ama imama yetişemeyip imam rüküye gidiyor.
Evet. Evet.
Bu durumda ne yapmam gerekir diyor. Hanefi fıkhına göre e, cemaat ile imam arasında bir uyum vardır. Dolayısıyla imamın kıraatı cemaatin kıraatı olarak değerlendirildiğinden e, Subhaneke zikir ve duaların haricinde cemaat hiçbir şey okumayacaktır. Yani kıraat mahallinde cemaat kıraat yapmayacaktır. Niye? İmamın kıraatı kendisi için kıraat olacağı için. Dolayısıyla bu manada işte ben Fatiha'yı yetiştiremedim veya Zamm-ı Sure yetiştiremedim diye bir olay olmaz. Tabi burada İmam Efendi'nin çok hızlı kıldırması o ayrı bir mesele. O konuya girmiyorum. O doğru olan bir işlem değildir zaten. Ama burada e, imam ile beraber gerek sesli namaz olsun, gerek sessiz namaz olsun Hanefi mezhebinde tercih edilen görüşe göre cemaat kıraat yapmayacaktır. Evet. E, dolayısıyla bu mesele bu şekilde bilindiği zaman zaten soru da yersiz olacak. Ancak Şafii fıkhına baktığımız zaman Şafii mezhebine göre gerek imam gerek cemaat Fatiha'yı okuması farzdır. E, bu manada, bu bağlamda konuyu irdelediğimizde e, imam velev ki sesli okusun, velev ki sessiz okusun, cemaatin de her halükarda Fatiha'yı, kıraatı yerine getirmesi gerekir. Peki kıraatı yetiştirememesi durumunda, yani aynı bu soruyu Şafii fıkhı açısından değerlendirecek olursak ki Hanefi fıkhında değerlendirilemiyor. Çünkü Hanefilerde zaten kıraat yapmayacaktır. Ama Şafii fıkhı açısından değerlendirdiğimiz zaman e, ve cemaat işte yaşlılığından dolayı veya İmam Efendi biraz seri okuduğundan dolayı yetiştirememesi durumunda kendi kıraatını bitirmeden imama tabi olmayacak. Kıraatını bitirecek, ondan sonra arkadan devam edecektir. Yani imama yetişememesi o kişinin kıraatının bırakması manasına gelmeyecektir. Evet.